Ryegrass başka yer için de güzel de bizim burası için bambaşka bir ot, yani bir yem bitkisi. Bizim için bir nur nimet. Yani hayvanları direkt dışarıda yaymaktansa kendi arazimizde bu şekilde çobanımız olmadan, farklı bir masrafımız olmadan hayvanlarımızı bu şekilde otlatıyor. Yani bir nur nimet yani bizim için.
Ee, bu koyunculuk için, çiftçilik için, damızlık veya besi hayvan için görülmemiş bir şey. Çayır. Bunu ne mal yemeğiyle bitirebilir ne de imkanı da yok yani. Bir de üstemelik bir biç yani.